Değerli basın emekçileri, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, bugün Haliliye İlçe Başkanlığımızın düzenlediği basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve saygıyla selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz geçen günlerde iki merkez ilçemizde bir kan değişikliğine gittik. Haliliye ilçemiz ve Eyyübiye ilçemizde. Ben buradan eski ilçe başkanlarımız Avukat Halil Alagöz ve Eyyübiye eski ilçe başkanımız Ahmet Açmaz'a bugüne kadar partimize verdiği emeklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün aramıza yeni katılan Haliliye İlçe Başkanımız Mehtap Rasgeldi Sakacı ve öncesinden partimize emek vermiş Adnan Öncel'e hayırlı olsun, başarılarının devamını diliyoruz. Tabi ayrıca Haliliye İlçe Başkanımız, Eyyübiye İlçe Başkanımız ve yönetimine hem başarılar diliyor, tebrik ediyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Şanlıurfa'mız her alanda şu anda çürümüş durumda. Hizmete susamış durumda. Biz Cumhuriyet Halk Partisi kadroları olarak yerelde özellikle eksiklikleri tespit edip çözüm odaklı sorunları dile getirmeye çalışıyoruz. Şanlıurfa'mız kadim bir kent. Şanlıurfa'mızın özellikle 3 ana başlıkta sıralamak, 3 ana başlıkta ana gelirlerinden sıralarsak tarım, kültür, turizm. Biliyorsunuz ki özellikle tarımın başkenti olarak adlandıran Şanlıurfa'mız şu anda tarım alanlarının imara açılması ve verimli kullanılmaması ve özellikle bugünlerde çiftçimizin zor günler geçirmesi dolayısıyla şu anda tarım politikamız adeta bitmiş durumda.
Kültürel varlıklarımıza gelirseniz biliyorsunuz tarihi kültürel varlıklarıyla arkeolojik ve kentsel arkeolojik alanlar barındıran Şanlıurfa'mız şu anda kültürel varlıklarımızı yeterince koruyamadığımızdan dolayı şu anda şehrimize otomatikmen turist çekemiyoruz. Ve yerel yöneticiler özellikle turistin gelmemesinden ya da bizim turistin gelmemesinden yakınıyoruz. Değerli basın emekçilere, bugün eğer biz kültürel varlıklarımıza sahip çıkamazsak, eğer bugün biz kültürel varlıklarımızı betonlaşmayla katledersek, özellikle yerel yöneticilerin eliyle, bugün Urfa'ya turistin gelmesi mucize olur. Biz buradan tekrar tüm yerel yöneticilere seslenmek istiyoruz. Görevinizi layıkıyla yerine getirin. Eğer getiremiyorsanız Cumhuriyet Halk Partili kadroları hazırdır. Ve inşallah iktidara geleceğimiz günlerde Urfa, Urfa kenti ve Urfalı hiç merak etmesin. Biz dört dörtlük yerel yöneticiyi icra edeceğiz. Bunu da buradan tüm Urfalı halkımıza söylemek istiyoruz. Ben sözü de fazla uzatmadan başkanımıza sözü vermek istiyorum. Ben tekrar tüm basın emekçilerine bizi kırmadıkları için, buraya geldikleri için çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Ben de yüksek sesle. Yüksek sesle. Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kısaca kendimden bahsedeyim. Mehtap Rasgeldi Sakacı, ziraat mühendisiyim, Şanlıurfalıyım, evliyim, bir çocuk annesiyim. İşime ek olarak 14 yıllık siyasi ve sivil toplum kuruluşlarında aktif görevler aldım. Çoğunuzun bildiği gibi kısa bir süre başka bir siyasi partinin Kadın Kolları İl Başkanlığı görevini üstlenmiştim. Oradan da anlaşılacağı üzere ben kadınların gücüne, çalışkanlığına ve başarma azmine inanan biriyim. Buna olan inancım her zaman tamdır. İşte tam da bu sebeple kurulduğu günden bu yana milli hakimiyetin ve egemenliğin cinsiyet farkı gözetmeksizin tüm millete ait olduğunu vurgulayan, Cumhuriyet'in aslında bir kadın devrimi olduğuna inanan, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu demokrasinin güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir parçası olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
Gün evde oturup bize dayatılan bu korkunç tabloyu izleme günü değildir. Bizler elimizi, hatta gövdemizi taşın altına koyduk. İl yönetimimizle birlikte aynı heyecanı ve aynı sorumluluğu hissediyoruz. Çünkü bu seçimlerde ülkemiz için daha karanlık bir kader çizgisinin çizilmek istendiğine inanıyoruz. Ampulü ile sadece kendi yandaşlarını aydınlatmayı seçen bir zihniyete dur demek için, tüm ülkeyi ezen, yoksullaştıran yolsuzluklara dur demek için, bize çizilen kadere boyun eğmemek için Cumhuriyet Halk Partisi olarak omuz omuza bir yola çıktık. Artık Cumhuriyete sahip çıkma zamanıdır. Yargı organlarımıza, hukukumuza, meclisimize ve insanımıza sahip çıkma zamanıdır. Bu yüzden çalınmadık kapı, girilmedik ev, ulaşılmadık bir karış yer kalmayana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyacak olan güçlendirilmiş parlamenter sistemi yeniden inşa edeceğimiz o güne kadar mücadeleye devam edeceğiz. Gün kişisel hesapların günü değil. Gün geçmiş kırgınlıkların, farklılıkların ortaya konulup hesaplaşmanın günü değil. Gün yaşadıklarımızın farkında olma günüdür. Gün layık olmadığımız dayatmalara dur demek için kenetlenme günüdür. Bu ülkede siyasetçi olmak zordur. Bu ülkede hem siyasetçi hem muhalif olmak daha da zordur. Bu ülkede hem siyasetçi hem muhalif hem de kadın olmak inanın en zordur. Bu sadece benim açımdan değil, Şanlıurfa'mızda ilk kez bir kadın ilçe başkanıyla çalışmayı seçen il yönetimimiz için de zor bir karardı. Bizim coğrafyamızda bu zor kararı alarak kadın erkek eşitliğini sosyal anlamda bir eyleme dönüştüren başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, örgüt yönetimlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Oğuz Kağan Salıcı'ya, şahsıma ve yönetimime inanarak bizi genel merkeze tavsiye eden ve atamamızı yapan kıymetli il başkanımız Sayın Ferhat Karadağ ve birbirinden değerli il başkan yardımcılarımızın hepsine ben huzurunuza teşekkür etmek istiyorum. Müteşekkirim gerçekten. Kıymetli başkanlarımın bu güvenine ve inancına layık olabilmek adına biz de yılmadan, pes etmeden mücadele eden bir Haliliye İlçe Başkanlığı göreceksiniz. Son olarak yönetimimde yer alan tüm arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum. Bu arada Şanlıurfa halkının yaklaşmakta olan Kurban Bayramı mübarek olsun. Geldiğiniz için, bizleri dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık.
Halk Partisi'nin ilkeleri doğrultusunda tabii kesinlikle <clears throat> cinsiyet ve bizde kıyafet ayrımı olmaz. Tabii Urfa yerelinde evet muhafazakar halkımız var.
Tabii biz de kesinlikle ve kesinlikle Mehtap Hanım'ın da biraz önce dediği gibi kendisinin bir çalışkan kadın siyasetçi olması asabıyla biz kendisiyle görüşmeler sağladık. Ve sağ olsun kendisi de bunu karşılıksız bırakmayıp bizim ailemize katılıp bu saatten sonra beraber bir başarı yolculuğuna devam edeceğiz. İkinci soru doğrudur, helalleşme dediniz. Evet, Türkiye genelinde genel başkanımızın önderliğinde biz bir helalleşmeye gidiyoruz. Urfa'da helalleşmeye gidiyoruz, Urfa genelinde helalleşmeye gidiyoruz. Çünkü bugün Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarının sokak sokak, kapı kapı, mahalle mahalle dolaşmaları lazım. Eksik kalan yerlere dolaşmaları lazım. Ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'ye refah seviyesine getirmesini anlatmamız lazım. Bu münasebetle helalleşme, halkımızla buluşma noktasında helalleşme, halkımızın sevincini, kederini, derdini dinleme konusunda helalleşme, her alanda helalleşmeye genel başkanımızın önderliğinde tüm örgütlerimizle beraber gideceğiz inşallah.
Şimdi aslında biz yönetim olarak, ilçe yönetimi olarak sahaya inmek istiyoruz. En başta kendi gözümüzle kendi eksik gördüğümüz noktaları tespit etmek istiyoruz. Hani böyle genel anlamda herkesin söylediği işte TEDAŞ'tı falan da Abide Kavşağı'ydı. Tabii ki hepsi sorun, doğrudur. Ama hani biz hanelere inip gerçekten halkın kendi dertleriyle birlikte Şanlıurfa'nın sorunlarını harmanlayarak ben basına sık sık bu konuda açıklama yaparak yani sorunları göz önüne sereceğim. En az ancak muhalefet olarak da zaten bunu yapabiliriz. Hani biz bir çözüm üretemeyiz, iktidarda değiliz ama inşallah iktidara geldiğimizde sorunları çözeceğiz. İnşallah. Ben teşekkür ederim.
TV63'ten Kemal Atalar ben. Öncelikle yeni yönetimi ve il yönetimini hepsini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Urfa'nın feodal yapısı göz önünde bulundurulduğunda ataerkil yapıdan anaerkil yapıya geçiş Urfa için büyük bir devrimdir. Ve olması gerekeni başaracaklarına inanıyorum Sayın Başkanımızın. Yolunuz açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Sorumuza gelince sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla, sesim biraz az çıkıyorsa kusura bakmayın, uzak. Yani.
Sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla il yönetiminin ilçe başkanlıklarının görevden alınmasının çok fazla teferruatı yok. Evet. Bir şey, kaos gibi bir açık şey var. Niçin neden cevaplarını bulamadık alınması? Tabii ki o parti içi işlemlerdir, alınabilir, görevlendirme yapılabilir, farklıdır. Sizce hukuki midir? Ve süreçte genel merkezin bu konudaki size verdiği destekler var mıdır? İkinci soru helalleşme noktasında tekrardan soracağım. Helalleşmeden kasıt bir Şenyaşar ailesiyle, Şenyaşar ailesiyle Sivas, Başbağlar katliamlarının sanıklarıyla nasıl helalleşeceksiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi evet, ilçe yönetimlerinin değişmesiyle ilgili bir soru sordunuz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı olarak biliyorsunuz ki tüzük gereği, misyon gereği genel merkezi ve genel başkanı temsil ediyoruz. Bugün ilçelerin atanması tüzük gereği tamamen il yönetiminin inisiyatifinde. Ve biz de dediğimiz gibi biz bir kan değişimine gittik. Bizim kimseyle herhangi bir problemimiz yok. Arkadaşlarımızın, iki ilçe başkanımızın da, eski ilçe başkanımızın da partiye vermiş olduğu emekleri var. Biz buradan söze başlamadan da emekleri için kendilerine ve yönetimlerine teşekkür ettik. Genel merkezin dediğim gibi biz burada temsilcileriyiz. Biz birbirimize bağlı organlarız. Biz burada bir hareket yaptığımızda kesinlikle ve kesinlikle onların haberi var. Hatta geçtiğimiz biz atamayı yaptıktan 3-4 gün sonra ilçe başkanlarımızdan bir tanesi genel merkezde MYK'ya itirazda bulundu. Ve dün değil ondan önceki gün pazartesi günü MYK'da görüştü ve itirazları da zaten reddedildi. Şimdi dediğiniz gibi bugün Şenyaşar ailesi evet dünya kamuoyunda olmuş talihsiz bir olay yaşanmaması gerekiyor ve bir an önce özellikle Emine annemizin mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor. Yani açıkçası o olaya adalet bekleniyor. Biz buradan tüm hükümet yetkililerine seslenmek istiyoruz. O adalet bugün onlara da lazım edecek. Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye olarak Şenyaşar ailesiyle helalleşmeye gidilecekse biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğimiz gün helalleşmeye gideceğiz. Aynısı Sivas katliamı, Sivas olayları için de geçerli değerli üstadım. Biz Türkiye olarak profesyonelce bakıp iktidara geldiğimiz zaman bu tür adaletsizliği barındıran olaylar için kesinlikle ve kesinlikle helalleşmeye gideceğiz. Ama bugün bu şartlarda halkımızla helalleşmeye gideceğiz ki halkımız bizi iktidara getirecek ve daha sonrasında her alanda, hizmet alanında, eğitim alanında, sağlık alanında ve her alanda, özellikle Urfa yerelinde şehircilik anlamında helalleşmeye gideceğiz. Bizim Urfa yerelinde özellikle helalleşme ihtiyacımız var. Çünkü bugün yerel yöneticilerin eliyle Urfa'mız ve özellikle şu anda son yıllarda gelişen Karaköprü ilçemiz şu anda baraka kente dönmüş. Ve şehrin birçok yerinde şu anda şehircilik bitmiş, tükenmiş ve adeta kenti baraka kente döndürdüler. Biz dediğimiz gibi her alanda Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde halkıyla bu tür olaylar karşısında helalleşmeye gidecektir. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.